Pokemon, Pikachu, her şey çok tatlı. Pokemon, Pikachu, her şey çok tatlı.
Charizard.
Pokemon, Pikachu, her şey çok tatlı. Pokemon, Pikachu, her şey çok tatlı.
Ruhlar. Pokemon hepsini topla. Pokemon.
Her şey Pokemon'da çok tatlı. Çok tatlılar, çok şirinler, çok minnaklar, çok tatlılar, çok şirinler, çok tatlılar. Ve her şey çok tatlı. Tatlılık krizleri, tatlı krizleri, Pokemon krizleri çok güzeller, çok tatlı. Pikachu, Pokemon, her şey. Pikachu, Pokemon, her şey.